Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle 3 yeni halka arzı beraber inceleyeceğiz sevgili dostlar. Böyle kritik bilgiler vereceğim. Standart bilgileri zaten hepiniz biliyorsunuz. Her yerde yayınlanıyor. Twitter'da, orada, burada. Zaten geri kalan da biz WhatsApp grubuna falan paylaşıyoruz. Yeri zamanı geldiğinde ne zaman halka arz olacağını falan. Halka arz olduğu gün bütün bu duyuruları biz yapıyoruz. O yüzden bu videoyu biraz kısa tutacağım ve kritik bilgileri, olmayan bilgileri, konuşulmayan bilgileri sizlerle paylaşacağım. Son olarak bilançoya bakıp bitireceğiz sevgili arkadaşlar. Anlatmaya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve beğenerek lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Aşağıda özel grubuma gelebilmek için Paladyum katıl butonundan Paladyum üyeliği satın aldıktan sonra profilimde numaram var. WhatsApp grubundan benimle iletişime geçin. Sizleri de özel grubuma dahil edeyim sevgili dostlar. Yükselişteyken piyasa özel grubumu kaçırmayın. Düşüşe geçtiği zaman maalesef yapacak hiçbir şey yok. En azından alınabilecek hisseleri, teknik analize en uygun hisseleri bulup sizlere seçerek gönderiyoruz sevgili dostlar. Bunları da söylemiş olalım. Öncelikle İzmir Enerji Elektrik Üretimi AŞ. Bu arada bu web site halkaarz.com sevgili dostlar. Gerçekten kaliteli. Hani ben kendim web sitemde yapmaya çalıştım, beceremedim ama bu arkadaşlar gerçekten işini kaliteli yapan insanlar. Burayı da takip edebilirsiniz. Ne zaman halka arz oluyor sevgili dostlar? 8, 9, 10 Ağustos'ta eşit dağılım. Burada önemli kısım ne sevgili arkadaşlar? Bakın tahsilat grubu var. %60 bireysel yatırımcı. Yani biz ne kadar para yatıralım Sadık Hocam? Adamlar yazmış 1 milyon katılımcı olursa 1748 TL. Şimdi şöyle bir durum var. Katılım endeksine uygun değil. Yani helal değil sevgili arkadaşlar. Büyük bir kısım bunu kullanıyor sevgili dostlar. Mesela bazı yatırım fonları katılım endeksine olmayan, uygun olmayan hisseleri almıyor gibi sevgili arkadaşlar. Burada da bazı vatandaşlar var. Hani bana sürekli olarak mesaj atanlar var. Hocam helal mi değil mi? Bu konu kritik olduğu için girilmeme ihtimali yüksek olabilir. O yüzden 1 milyon yatırımcı iyidir. Siz 1800 TL bu hisse için ayırın arkadaşlar. 1800 TL bir köşede dursun. Nedir bu arkadaşlar? İzdemir Enerji Elektrik Üretim AŞ. Bu önemli bir husus. Şirketi beğeniyorum. Bakın gelecek olan paranın %80'i ile güneş enerji santrali kuracak. %20-25 ile sermaye oluşturacak sevgili arkadaşlar. O yüzden iyi. Fiyat istikrarı 15 gün boyunca devam edecek. Bunlar da önemli bilgiler arasında yer alıyor sevgili dostlar. Bakın T1 ve T2 bakiye kullanılamayacak. Bu ne demek? Sıcak para olacak arkadaşlar. Hissemi satayım hemen gireyim. Yok. Sıcak parayı koyacaksın veya hisseni 2 gün öncesinden satıp o hissedeki parayla buraya giriş yapabilirsiniz sevgili dostlar. İzmir Demir Enerji'nin web sitesi şu anda çökmüş vaziyette. O yüzden şeye bakamıyoruz. Bakın bant genişliği sınırı aşıldığı için Biz bilançoya bakamıyoruz. O yüzden bunun bilançosunu WhatsApp grubunda söyleyeceğim sizlere sevgili dostlar. Şimdi Tatlıpınar Enerji'ye gelelim. Ofisyem'e en son geleceğim. Ofisyem çok önemli. Bakın Ofisyem'de çok büyük hatalar yapabilirsiniz. Mutlaka dinleyin Ofisyem'i. Tatlıpınar Enerji Üretim AŞ'de zaten eşit dağılım sevgili dostlar. O da 10-11 Ağustos tarihlerinde Yıldız Pazar'da. Bu da fonların hem rüzgar enerji santrali hem de güneş enerji santralini kullanacak. Halka arz gelirinin %65 %70 civarını. Bu da iyi bir durum sevgili dostlar. %70 bireysel yatırımcıya. Burada da 1105 diyor ya, 1 milyon katılırsa. Siz buna da 1200 ayırın sevgili dostlar. Bakın Taten'e, Tatlıpınar Enerji'ye 1200 ayırın. Çünkü bunda da katılım endeksine uygun olmadığı için bir miktar düşüklük görebilir. Biz işimizi minimum seviyeye indireceğiz. Riski minimuma indirmek için ben bunları söylüyorum. Yoksa ortalama 1 milyon 200, 1 milyon 400 arası falan gelir. Ya paramız varken katalım sevgili dostlar. Bir sıkıntı yaşamamak adına. Bunda fiyat istikrarı sağlanmıyor demiş. Ama günlük alım taahhüt emri var. 5 gün boyunca 2 milyon 808 bin lot adet girecek. Nereye adet girecek? Halka arz fiyatının altına inmemesi için bu adetleri girecek sevgili dostlar. Bu da önemli bir mevzu olarak gözümüze çarpıyor sevgili dostlar. Onun haricinde herhangi bir problem yok. 10-11 Ağustos'ta Taten'e başvuru yapabilirsiniz. Gelin hep beraber bir de Taten'in bilançosuna bir bakalım. Şimdi Taten'in bilançosuna baktığımız zaman dönem varlıkları sevgili dostlar her dönem artmış. Şurada bir düşüklük var. Onun sebebi ne acaba? Şurada bir kısım diğer alacaklar burada tahsil edildikten dolayı bir kısım düşüklük var. Daha sonra tekrardan şu bölümde peşin ödenmiş giderlerde 164 milyon gelince burası tekrardan artmış. 358 milyona artmış sevgili dostlar dönem varlıkları. Dönem varlıklarında ise bakın burada üstünü çizmişler ama toplam dönem varlık 2 milyar 569 milyon toplamda burada 3 milyar diyebilirsiniz sevgili dostlar toplam varlıklarında. Şimdi geldik önemli bir kısma, borç bölümüne. Kısa vadeli borçlarına baktığınız zaman kısa vadeli borç 265 milyon. Doğru mu okudum? Evet, doğru okumuşum. 265 milyon. Uzun vadeli borç 1,5 milyon. Sevgili dostlar, bu zamana kadar birçok halka arz inceledim. Ama uzun vadeli yükümlülükleri 1,5 milyon olan, kısa vadeli borcu çok az olan çok nadir şirket gördüm. Bakın çok nadir şirket gördüm. Bu inanılmaz pozitif bir görüntü sevgili dostlar. Beğendim ben bu durumu. O yüzden zaten adamlar büyük ihtimal bundan dolayı, bak Taten Tatlıpınar bundan dolayı zaten kredi ödemeleri var. Büyük ihtimal o da kısa vadeli borçlarını onu da bitirirsek adamların kafası rahat. Güneş enerji santrali ve hibrit güneş enerji, rüzgar enerjisi santrali ve hibrit güneş enerji santrali ile beraber yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Tatlıpınar Enerji'yi ben pozitif olarak Notlarımın arasına alıyorum sevgili dostlar. Şimdi geldik Ofisyem Gıda Sanayi Ticaret AŞ'ye sevgili dostlar. İşin en kritik, en püf noktasına. Önceki halka arz. Şunu bir söyleyeyim, ondan sonra oraya geçeyim. O kritik bilgiyi en sona saklayayım. Bu da yine Yıldız Pazar'da sevgili dostlar. Eşit dağılım 10-11 Ağustos tarihlerinde. Bakın burada finansal borçların kapatılması, işletme sermayesi ve yatırım harcamaları diyor. Bu bölümü çok beğenmesem de devam edeceğiz sevgili dostlar biraz sonra. Şimdi katılacak pay oranı olasılık demiş. 1 milyon katılımcı 625. O yüzden o zaman biz ne kadar yatıralım? Ya 800 olsun orada. Çünkü bu da katılım endeksine uygun değil sevgili dostlar. 3 halka arza katılım endeksine uygun olmayan halka arzlar. Bunda da 1 milyon katılımcı 625 TL düşüyorsa sizler de 750-800 TL bir para ayırmanız gerekiyor sevgili dostlar. Fiyat istikrarı 30 gün sağlanacak. Ondan sonra burada çok fazla bir önemli bir bilgi yok. Tatlıpınar ve İzdemir Enerji. Bunlar normal halka arz bölümünden talebinizi gireceksiniz. Orada görünecek halka arzda işte İzdemir, alta yazacak Taten. Ofisyem'i göremeyeceksiniz. Bakın Ofisyem'i halka arz bölümünden göremeyeceksiniz. Nereden göreceksiniz? Ofisyem'i normal hisse alır gibi alacaksınız. Çünkü tamamıyla herkese eşit. Hisse alır gibi. Saati de farklı sevgili dostlar. Diğerlerinde sabah 10 akşam 5 ya. Bunda sabah 10.30 öğlen 1 arasında talep tarihinde bulunabilirsiniz. Bu bilgileri kaçıran arkadaşlar talepleri geçerli sayılmayacak ve maalesef Ofisyem Gıda'yı alamayacak duruma gelebilir sevgili dostlar. Bu bilgi sizler için hayat kurtarıcıdır. Bunu da yeri gelmişken söylemiş olalım. Şimdi gelelim hep beraber dönen duran varlıklarına. Burada bakın 2 milyarın üstünde bir dönen varlığı var. Duran varlığı 337 milyon, toplam varlığı 3 milyar. Burada özür dilerim, burada 2 milyar 661 milyon, toplam varlıkları 3 milyar diyebiliriz. Burada kısa vadeli varlık 2 milyar, uzun vadeli 260 milyon TL civarında. Hani oransal olarak baktığımız zaman borç birazcık yüksek. O yüzden kısa vadeli bir de borç sevgili dostlar. O yüzden bu borcu kapatmak isteyecekler ve daha sonra önüne bakacaktır. Bu şirketin pozitif bir yanı var Ofisyem'in sevgili dostlar. O da dışarıya ihraç ettiği ürünler var. Bu dışarıdaki ihraç ürünler doların artmasıyla beraber bilançolarına pozitif yansıyacak ve umarım bilançoları da bundan dolayı pozitif etkilenecektir sevgili arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.